Merhaba canlar, kampımızın beşinci gününden tüm canlara selam olsun. Evet, muhteşem bir şekilde kampımız büyük bir hızla devam ediyor. Sen de takiptesin ve takip ediyorsun. Problemler olayını artık bu kampın sonunda çözeceğiz. Elbette ki bir de ne var? yirmi kitap, iki yüz elli lira keş para. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Instagram sayfamızda bunu yayınladık. Sen de mutlaka o yarışmaya katıl. Bu hediyelerden birini mutlaka sen de sahip çık. Evet, bu beşinci günde kampımızda sizinle birlikte yüzde problemleri ve alışveriş, kar zarar problemlerini işleyeceğiz. En sevdiğimiz değil mi? Hem harcamayı hem de kazanmayı çok seven bir milletiz. Hele de indirim deyince balıklamasına dalarız. Madem ki dalmaktan bahsettik, o zaman zaman kaybetmeden hemen bilgisayar ekranımızın karşısına geçip dalışa geçiyoruz. Hadi bakalım, görüşmek dileğiyle. Merhaba dostum, beşinci günde, kampımızın beşinci günde hemen ekran karşısına bilgisayarımızın başına oturduk. Seninle bugün yüzde problemlerini ve kar zararları konuşacağız değil mi? En çok işine yarayan, belki de benim de en çok sevdiğim hayatın ta kendisi. Şu anda dışarıya çıksan eminim ki bütün her yerde bu problemlerle karşılaşırsın ve bol bol hesap yaparsın. Bir sürü indirim tuzakları, indirim e, sistemleri, yani birileri oturmuş biz bu insanların cebinden bu paraları nasıl alırız diye hesap etmişler ve harika yollar bulmuşlar. Adam ne kadar indirirse indirsin yine istediği fiyata satıyor ya da satması satmadığı gerektiği fiyata satıyor. Ona göre bu konularda bu tuzaklara bence düşme. Evet, yine konumuzu nereden anlatacağız? Görselimizde de görüldüğü gibi T Y T matematik defterimizden anlatacağız. Ve T Y T ile ilgili tüm konular kısa özet konu anlatımı ve arkasından klasik sorular mevcut. Hocam ben çok eksiğim. Ben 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 çok eksiğim. Matematikte, T Y T matematiğinde çok fazla bir şey yapamıyorum ve diğer kitapları çalıştığımda anlayamıyorum diyen her arkadaşıma öneririm. Altında hemen kare kodumuz da var. Eğer baktın ki ne çözemiyorsun, o kodu Nuh Hoca sana anlatsın. Daha ne istersin? Evet, bugünkü hemen konumuza başlıyoruz. Bakın bilgimizi, konumuzu, görselini tahtaya alalım. Ne dedik? Yüzde problemleri değil mi? Şu anda bunu konuşacağız ve arkasında da kar zarar problemlerini seninle birlikte konuşacağız. Tabii karımız, karımızı zararımızı hesaplayabilmemiz için önce bu yüzdeleri halletmemiz gerekiyor. Ne diyor? dört yüz sayısının yüzde onu. dört yüz sayısının yüzde onu nedir hesaplanır? dört yüz çarpı on bölü yüz.
İster böyle yap ki en çok bunu severiz biz. Bakın yüzler gitti, şey sıfırlar gitti. dört çarpı on kırktır. Ya da ne diyorsun? Yüzde on ise, bakın on ise dört yüzde nedir? Zaten o formül de buradan geliyor. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir ne yapar? Bakın dört yüz çarpı on bölü yüz değil mi? Hocam her defasında böyle uzun uzun mu hesaplayacağız? Elbette değil. Zamanla pratikleşiyorsun. Diyorsun ya zaten yüze böleceğim için hemen şuradan iki sıfır git. dört çarpı on kırk. yüze böleceğim için yüzde yetmişi sorulmuş. iki sıfır git. dört çarpı yedi yirmi sekiz. iki yüz seksen olarak bulunmuş olur. Hangi sayının yüzde yirmisinin yirmi eksi aynı sayının yüzde on beşine eşittir? Hangi sayının x'in yüzde yirmisinin yirmi bölü yüzünün bakın yirmi eksi eksi yirmi aynı sayının yüzde on beşine on beş bölü yüze eşit. Bakın okurken denklemi yapıştırdık arkadaşlar. Zaten şunlara baktığımızda yirmi x bölü yüz, on beş x bölü yüz yan yana getirirsek bakın şuradan şu çıkar. yirmi x bölü yüz eksi on beş x bölü yüz eşittir kime? Eksi yirmiyi de karşıya at yirmiye. O zaman buradan bakın ne oldu? beş x bölü yüz eşittir yirmi. beş ile yirmi sadeleşir. dört, dört çarpı x, x eşittir dört yüz olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur diyoruz. Peki hocam bunu başka yerden yapamaz mıydık acaba? Ne dersin? Bakın yirmi eksi yani yirmi e, bir sayıdan yirmi çıkartılması onda ne kadar bir yüzde değişime sebep oluyor? Dikkat et. Yüzde yirmiden yüzde on beşe. E o zaman ben diyorum ki ya yüzde beşlik bir değişime sebep olmuş değil mi? O zaman ikinci ve pratik yol bakın yüzde beşi yirmi ise yüzde yüzü nedir diyorum. Madem yüzde beşlik değişim için yirmi eksiltmen gerekiyor ya da arttırman gerekiyor. O zaman yüzde beşi yirmi ise yüzde yüzü nedir? Bakın yüz beşin yirmi katı yirmi çarpı yirmi x eşittir dört yüz olarak bulunmuş olur. İstediğin gibi hiç kafanı yorma. İstediğin gibi çok rahat çözebilirsin bunları. Devam ediyoruz hemen. Bakın bir başka örneğimiz. Bir sayının yüzde otuzunun yüzde yirmisi, yüzde yirmi aynı sayının yüzde kaçına eşittir? Bir sayının yüzde otuzunun yüzde yirmisi, özür, cümleyi doğru okuyamamışım. Bakın bir sayının x'in yüzde otuzunun otuz bölü yüzünün yüzde yirmisi yirmi bölü yüzü. Aynı sayının yüzde kaçına eşittir? E zaten yüzün birini sadeleştirirsek bakın iki sıfır gitti, iki sıfır gitti. Bu şu olur mu? X çarpı altı bölü yüz.
Yani ne demek bu? Yüzde altısına eşittir değil mi? Yüzde otuzunun yüzde yirmisi. Ya hocam buna benim aklım pek çalışmadı, ermedi. Şöyle yapabilirsin. Sayımız yüz olsun bakın. Bunun yüzde otuzu otuz. Yüzde otuzun yüzde yirmisi, bunun yüzde yirmisi altı yapar. O zaman yüz iken altı yaptı bakın. O zaman şu sayı işte yüzün kaçta kaçıdır diyor. E, yüzde altısıdır diyor. Ama buna gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Sayımız x olsun. X'in otuz bölü yüzü çarpı yirmi bölü yüzü. Yüzlerin birini sadeleştirdiğinde x çarpı altı bölü yüz olur ki bu da x sayısının yüzde altısı demektir değil mi? Peki. Hemen bir diğer örneğimize bakalım. Diyor ki A sayısı B sayısının yüzde kırkıdır. Yüzde kırkı. B sayısı C sayısının yüzde otuzu olduğuna göre A sayısı C sayısının yüzde kaçına eşittir? Bunu da istersen şuradan çözelim. A, B ve C. Burada yüzü çok rahat kullanabilirsin. A sayısı B sayısının yüzde kırkı. A sayısı B sayısının yüzde kırkı. O zaman B'ye yüz diyelim bakın. A kaç olacak? kırk olacak. A sayısı B sayısının yüzde kırkı. B sayısı C sayısının yüzde otuzudur. E şimdi gerçi e, buradan yaparsan kafan karışacak. Şöyle yapayım ben. Burada en büyük C olduğuna göre şöyle diyelim. Bakın C yüz olsun. Tamam mı? Ne diyor? B sayısı C sayısının yüzde otuz, o zaman B otuz olacak. Tamam. E, A da B'nin yüzde kırkı, otuzun yüzde kırkı on iki yapar. O zaman diyor ki A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? E yüz iken on iki olduğuna göre yüzde on iki olarak karşımıza çıkmış olur. Tamam mıyız? Evet, geçiyorum. Bu yüzleri, bu yüzde problemlerinde ne kadar aktif kullanırsan göreceksin o kadar hoş olacak. Hilal çözmesi gereken soruların önce yüzde yirmisini, sonra yüzde ellisini çözmüş. Geriye çözmesi gereken yüzde kırk beş şey gereken kırk beş soru kalmıştır. Buna göre Hilal'in çözmesi gereken soru adedinin toplam kaç tane olduğunu bulun. Şimdi yüzde yirmiyi çözmüş. Arkasından da yüzde elli çözmüş. Yüzde yetmişini çözmüş zaten Hilal kız. Daha ne yapsın? Neyi kalmış? Yüzde otuzu kalmış. İşte bu yüzde otuzluk soru kaç eşitmiş? kırk beş soruya yüzde otuzu. O zaman diyoruz ya başlangıçta bu yüzde yüz nedir? Zaten şu sıfırlar şu gider. üç bölünür on beş ve on çarpı on beşten Hilal normalde başlangıçta bakın yüz elli soru çözmeyi planlamış. Yola çıkmış. İşte yüzde yetmişini çözmüş ki yüzde yetmişi yedi kere on beş yüz beş yapar. Geriye bakın kırk beş sorusu kalıyor diyor. Bir sınıfın yüzde yirmi altısı erkek öğrencidir. Buna göre sınıf mevcudunun en az kaç kişi olabileceğini bulunuz. Şimdi erkek öğrenci yüzde yirmi altı, erkekler, kızlar diyelim bakın. yirmi altı K tane ya da yirmi altı erkek olsun. Geriye kalan Yüzden yirmi altı çıkarsa altmış dört mü yapar? Evet, seksen pardon yetmiş dört. Bakın. Yani sınıfı yüz kişi kabul etsen yirmi altısı erkek, yetmiş dördü kız. Ama en az dediği için böl bakalım. ikiye böl ya da on üç erkek böl ikiye otuz yedi bakın kız olabilir. Bir daha bölme şansı var mı? Hayır. O zaman kardeşim sınıf mevcutu on üç, otuz yedi daha kırk elli kişi olarak bulunmuş olur diyoruz. Hiç bunlarda işlem bile yapmana gerek yok aslında. Sen çok rahat halledebilirsin. Bir dikdörtgenin kısa kenarı yüzde on oranında küçültülüp uzun kenarı yüzde yirmi oranında büyütülürse alandaki değişim yüzde kaç olduğunu bulunuz demiş. Bu gibi sorularda kare al bak, sana en büyük tüyoyu vereyim. Kare alalım ve bu arkadaşın kenarları ona on olsun. Bakın alanı yüzdü. Şimdi söylenen sana ne diyor? İşte kısaltacağız, uzatacağız. Yani ne yapacakmışız? O değişimleri yapalım. Dikdörtgenin kısa kenarı yüzde on oranında küçültüp, yani onu on küçültürsen yüzde on dokuza düşer. yüzde yirmi oranında büyütürsek burası da on iki yapar. Bakın o zaman alan ne olur? dokuz çarpı on iki yüz sekiz yapar mı? yüz sekiz. E yüz iken bakın kaça çıkmış? yüz sekize çıkmış. O zaman alandaki değişim yüzde sekizlik bir artmadır değil mi arkadaşlar? Art. Hocam her defasında bunu kullansak olur mu? Elbette olur. Hocam niçin on on aldık ya? yüz olsun. Eğer burası yüz olmazsa bir de orantı kurmak zorunda kalırsın ama burası yüz ise kardeşim yüz iken yüz sekiz olmuş. Tamam, yüzde sekiz artmış. yüz iken doksana düşmüş, yüzde on azalmış demen mümkün. E, dikdörtgen demiş hocam. E, olsun. Kare de bir dikdörtgendir değil mi? Daha özel bir dikdörtgendir. Dört kenarı eşit dikdörtgenlere biliyorsun kare denir. Onun için hiçbir sıkıntı yok. Sen kafanı takma. Hoca ne diyorsa, Nuh Hoca ne diyorsa onu uygula. Ha, yaptığını yapma. Dediğini yap da yaptığını yapmayabilirsin. O sen bilirsin artık. Bir lastik çekildiğinde boyu yüzde yüz doksan uzamaktadır. Bakın ne demek? on metrelik ya da on santimlik bir lastiği çektiğinizde on dokuz santim uzuyor, boyu yirmi dokuza çıkıyor bakın. Çekilmiş hali yirmi yedi santimetre olan. E, yüzde yüz doksan uzarsa o zaman çekilmiş hali yüzde iki yüz doksan olur. Bakın yüzde iki yüz doksan seksen yedi ise zaten çekilmiş hali seksen yedi olan bir lastiğin çekilmeden önceki yüzde yüzü nedir diyoruz? Gerçek boyu ne bunun kardeşim? Değil mi? Hemen içler dışlar çarpımı yaptık. Şu şuna bölündü herhalde. üç yapar değil mi? üç çarpı yirmi dokuz seksen yedi. üç çarpı on. Bunun boyu otuzmuş bakın. Normalde boyu otuzmuş. yüzde yüz doksan çekildiğinde uzadığı için toplam seksen yedi santimetre ne yapmış? Çıkmış diyoruz. O kadar. Evet. Devam ediyoruz. Bir diğer örneğimiz diyeceğim ama Yüzde problemleri bitti. Geldik kar zarar problemlerine. Hemen kar zarar problemlerinde de bakalım esnaflığı yapabilecek misin? Birlikte anlayalım. Karlı satış, zararlı satış, maliyetine satış, mal oluş fiyatı değil mi? Enflasyon var, K D V var, e, zamlar var, döviz artıyor, düşüyor, kiralar artıyor. Bakalım malı koruyabilecek miyiz arkadaşlar? Görelim. Diyor ki yüzde yirmi karla yüz seksen T L'ye satılan bir ürünün kaç liraya alındığını bulunuz. yüzde yirmi karla yüz seksen liraya satılıyormuş. yüzde yirmi karla. O zaman diyorum ki ya X liraya alınsın. Bunun üzerine yüzde yüz, şey, yüzde yirmi kar koyarsam yüz yirmi bölü yüz olur ve eşittir buna kadarmış yüz seksen. Ya da istersen yüzde yüz yirmisi, bakın yüzde yüz yirmisi yüz seksen ise yüzde yüzü nedir? İşte buradan da hesaplayabilirsin. Çünkü malın kendini yüzde yüz kabul et. yüzde yirmi zam koyarsan bu yüzde yüz yirmiye çıkar. yüzde yüz yirmisi seksen, yüz seksen ise yüzde yüzü nedir? Ya da mal X lira olsun, yüzde yirmi kar koydum. Yani yüz yirmi bölü yüz eşittir yüz seksen. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında şöyle bakalım. ikiye böl altı, ikiye böl doksan, üçe böl iki, üçe böl otuz, on beş ve x eşittir yüz elli lira. Yani aslında sen bu malı yüz elliye almışsın, üzerine yüzde yirmi kar, otuz lira kar koymuşsun ve yüz seksen liraya ne yapıyorsun? Satıyorsun. İnşallah kurtarır o kadar giderlerden sonra. yüzde otuz karla üç yüz doksan T L'ye satılan bir malı yüzde yirmi iki zararla kaç T L'ye satılacağını hesaplayın diyor. E şimdi dikkat ederseniz mal X lira olsun, bir maliyetini bulalım. yüzde otuz karla yüz otuz bölü yüz ve kaça satılmış bu? üç yüz doksan liraya. Bir bakalım kaça alınmış bu arkadaşımız. Güzelce şunlar gider. Şu on üç, otuz dokuz on üçe bölündü. otuz, otuz çarpı on, üç yüz liraya. Aslında mal üç yüz alınmış ve yüzde yirmi iki zararla sat diyor. Yani yüzden yirmi ikiyi çıkarsak yetmiş sekiz, yetmiş sekiz bölü yüzünü soruyor değil mi bize? Çünkü eğer sen yüzde yüzünü üç yüz almışsan, yüzde yirmi iki zarar yapacaksan yüzde yetmiş sekizini kazanacaksın demektir. O zaman bunu bunlarla sadeleştir. üç çarpı yetmiş sekiz, sekiz üç yirmi dört, iki elde yirmi bir, yirmi üç, yani iki yüz otuz dört T L'ye satılacak demektir. Peki devam ediyorum. Bir diğer örneğimiz altmış dört T L'ye alınıp kırk sekiz T L'ye satılan bir maldan yüzde kaç zarar edileceğini bulunuz. E altmış dört lirada ne kadar zarar ediliyor bakın. altmış dört T L'ye almışsın, kırk sekize satıyorsun. altmış dörtten kırk sekiz çıkartırsak on altı T L zarar bakın. on altı T L zarar. Kaç lirada? altmış dört lirada. yüz lirada ne kadar zarar edersin değil mi?
Güzelce şu şunun kaç katı bakın? dört katı. dörde böl yüzde şey yirmi beş T L zarar etmiş gözüküyor. Zarar edeceğini hesaplayınız. Yani evet dörtte biri, dörtte biri. altmış dörde aldın, on altı lira zarar ediyorsun. Dörtte biri kadar. yüze aldın, dörtte biri kadar, yani yirmi beş lira zarar edip yetmiş beş liraya bu malı ne yapacaksın? Satacaksın. Bir diğer örneğimiz, etiket fiyatı yüz beş T L olan bir gömlek yüzde yirmi indirimle satılıyor. Buna göre bu ürünün indirimsiz satış fiyatını hesaplayınız. Aslında bu bakın X liraymış. yüzde yirmi indirim yapılmış buna. seksen bölü yüz ve bu kime düşmüş? yüz beş liraya düşmüş arkadaşlar. Biz de diyoruz ki hey bak bakayım indirmeden önce kaça satıyordun sen? Kaçta kar ediyordun? O zaman sadeleştirdiğimizde bakın ikiye böl dört, ikiye böl beş, beş çarpı beş gerçi şeye bölünmüyor. Yanlışlık yaptık mı bir bakalım. Etiket fiyatı yüz beş T L olan bir gömlek yüzde yirmi indirimle satılıyor. Tamam, yüzde yirmi indirimli. Buna göre bu ürünün indirimsiz satış fiyatını hesaplayınız. Tamam. O zaman şu oldu: beş çarpı yüz beş, beş yüz yirmi beş, x eşittir beş yüz yirmi beş bölü dört T L'ymiş arkadaşlar indirimsiz fiyatı. Ama ne yapılmış? Buna yüzde yirmi indirim yapılarak yüz beş T L'ye düşürülmüş diyoruz. Evet, bir diğer örneğimiz hemen bakalım. yüzde altmış karla satılırken satış fiyatı üzerinden yüzde otuz indirim yaparak satılan bir maldan yüzde kaç kar elde edileceğini bulunur. Bakın bunun da çeşitli yöntemleri var. Mal yüz liraya mal olsun. yüz altmış liraya satıyormuşsun. Hani yüzde altmış kar koymuşsun üzerine. Buraya satarken satış fiyatı üzerinden yüzde otuz indirim yapmışsın. Yani yüz altmışın yüzde otuz indirirsen yetmiş bölü yüzü kalır. Bakın şunlar şu, şunlar şu gider. yedi kere altı kırk iki, dört elde yedi, yüz on iki liraya düşürmüşsün buradan. E bakıyorsun ya ben yüzü almıştım, yüz on ikiye satıyorum. Hala yüzde on iki neyin var? Karın var diyoruz. İster bunu buradan yap, ister yok hocam ben böyle derli toplu yapmak istiyorum diyorsan tamam kardeşim. X liraya aldık malı, yüzde altmış kar koyduk üzerine, yüz altmış bölü yüz. Bunun üzerine yüzde otuz indirim yaptık, yetmiş bölü yüz. Yine yüzlerin birini yok et, iki sıfır gitti, iki sıfır gitti bakın. Ne yaptı? yedi çarpı on altı, kırk iki, yüz iki mi yapar? X çarpı yedi kere altı, kırk iki, dört elde yüz on iki bölü yüz. Yani dikkat edersen yüz iken yüz on ikiye çıktı. Yani yüzde on iki karlı satışa devam diyoruz.
Gelelim bir diğer örneğimize. yüzde on iki kar ile satılan bir ürüne yüz altmış T L indirim yapıldığında yüzde dört zarar ediliyor. Buna göre bu ürünün kaç liraya alındığını bulunuz. Bakın yüzde on iki karla satılırken yüzde dört zarara düşmüş. Yüzde ne kadar oynamış? yüzde on altı. Buna sebep olan kim? yüz altmış T L. O zaman diyorum ki ya yüzde on altısı bakın yüz altmış T L ise yüzde yüzü nedir diyoruz. Bakın bu. Bu buna bölünür on. O zaman demek ki bu mal aslında on çarpı yüz bin T L'ymiş bakın arkadaşlar. yüzde on iki karla bir ürüne yüz altmış T L indirim yapıldığında evet demek ki bu ürün bin liraya alınmış. İşte yüzde on iki karla e, satılan bir ürün yüz altmış T L indirim yapılmış. yüzde dört zarara düşmüş. Tamam. Bir sıkıntı yok. Yani şunu diyoruz kardeşim, yüzde on iki kardan yüzde dört zarara yüzde on altılık bir değişime sebep olmuş. Kim sebep olmuş? yüz altmış liralık indirim. O zaman yüzde on altısı yüz altmış ise yüzde yüzü nedir diye sorduk. O da bin lira olarak karşımıza çıkmış olur. Gelelim bir diğer örneğimize. dört tanesi on beş T L'ye alınıp beş tanesi yirmi dört T L'ye satılan limondan yüzde kaç kar edilebileceğini bulunuz. Değil mi? Pazarlarda çok görüyoruz. Mesela siz esnafsınız, gitmişsiniz dört tanesini on beş liraya almışsınız. Bakın dört tanesini on beşe aldınız, on beşe aldık. Ama beş tanesini yirmi dörde satıyorsunuz. Satıyoruz. E şimdi ne kadar karım var? Vallahi bölmeye kalksam bakın on beş dörde bölünmüyor, yirmi dört beşe bölünmüyor. İşin içerisine kesirler gelip girecek, virgüllü sayılar. O zaman diyorum ki ya alınan satılan eşitleyelim. Ne gerek var? dört alıp beş satmasın ya yirmi tane alıp yirmi tane satsın. Yani bu şu anlama geliyor. yirmi taneyi kaç aldı? beş çarpı on beş yetmiş beş T L'ye aldık. E yirmi taneyi kaça sattık bu fiyata göre? Taneyi dört çarpı yirmi dört doksan altıya sattık. Yani o zaman yetmiş beş lirada ne kadar karı var? doksan altıdan yetmiş beşi çıkartırsanız bakın bir, yirmi bir T L. O zaman diyorum ki ya yetmiş beşte yirmi bir lira kar varsa yüzde ne kadar kar elde ederiz değil mi? Güzelce yirmi beşe böl üç, yirmi beşe böl dört, üçe böl yedi, yedi kere dört yirmi sekiz. Demek ki bu arkadaşımız bu satıştan yüzde yirmi sekiz kar edebilmektedir. Anlaşıldı zannedersem geçiyoruz. Bakalım bir diğer örneğimiz. Bir mağaza sahibi e, gömlek fiyatlarında yüzde on indirim yaptığında satışlarda yüzde kırk artış olduğunu görüyor. Buna göre mağaza sahibinin günlük cirosu hakkında ne söylenebilir? Bakın bu tip sorularda da diyelim sizsiniz patron. Her gün on gömlek, bakın satıyorsunuz ve on lira tanesi. on T L. Cironuz nedir? Kasanıza giren para yüz T L. Şimdi sen tutmuşsun bunu dokuz liraya indirmişsin. Pardon, şunu dokuz T L'ye indirmişsin fiyatı ama satışlar yüzde kırk artmış. Senin günlük e, gömlek satışın on dört taneye çıkmış arkadaşlar. O zaman tanesi dokuz liradan on dört tane gömleğin kaç yapar? Bakalım dokuz otuz altı, üç elde yüz yirmi altı lira. O zaman senin ciron yüz yirmi altı T L'ye çıkmış oldu değil mi? Yani yüzde yirmi altılık bir ciro artışı sağlamış olursun. Anlaşıldı mı? Bu tip sorularda hep bu yüzü kullan, rahat et. Peki şuna bakalım. Diyor ki tanesi seksen kuruşa alınan yumurtaların bir bölü beşi taşıma esnasında kırılıyor. Satıcının yüzde elli kar edebilmesi için kalan yumurtaların tanesini kaç T L'den satmalıyız diye sorulmuş. Bakalım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ister yine somutlaştırabilirsin. Ne yapabiliriz? Ya e, on tane yumurta alalım. Tanesini seksen kuruştan alalım. O zaman ne kadar para veririz? sekiz yüz kuruş. Bakın. sekiz yüz kuruş. Ama bir bölü beşi kırılmış. Yani iki tanesi kırılmış. O zaman senin elinde şu oldu aslında. Sen sekiz yumurtayı kaç aldın? sekiz yüz kuruş aldın değil mi? O zaman tanesini bakın yüz kuruşa almış oluyorsun. Kırılmış çünkü. Ama sen diyorsun ki bakın ya ben bundan yüzde elli kar etmeliyim. Yani sen bu satıştan bir lira iki yüz kuruş para kazanmak istiyorsun bu sekiz yumurtadan. Tanesini kaç kuruştan satacak? O zaman bölü sekiz de bakın. bir lira iki yüz kuruş. bir kere sekiz sekiz. Yani yüz elli kuruşa satman gerekiyor. Anlaşıldı. Bu kadar. Yani bir de on tane yumurta al kardeşim. Taşırken ne kadarını kırmak istiyorsan kır. Verdiğin para belli, kazanman gereken para belli. Güzelce onları uyarladığında soru kendiliğinden zaten çözülmüş oluyor. Yaş sabun kuruduğunda yüzde yirmi fire vermektedir. Kilosu on altı T L'den alınan yaş sabun kuruduğunda yüzde otuz kar edilebilmesi için kuru sabunun kilogramı kaç liradan satılması gerekir? Yani bu ne demek? Sen on kilo sabun alıyorsun, sekiz kiloya düşüyor arkadaşlar. Dediği o aslında bize yüzde yirmi fire veriyor demesi o. Elbette sen, sen yaş bir şeyi bir yere bırakırsan kurur ve su kaybeder ve hafifler. O zaman diyorum ki ya yine ben on kilogram yaş sabun alayım. Bakın e, kilosu on altı T L'den aldım. Bakın on altı T L. O zaman ben yüz altmış T L para verdim. Bakın. Tamam kardeşim. E benim bu on kilogram yaş sabun sekiz kilograma düştü. Ama ben yüzde otuz da kar etmek istiyorum. E yüz altmış liranın yüzde otuzu bakın kırk sekiz T L kar edeceğim. Hesabı. O zaman benim bu sekiz kilogram sabunu iki yüz sekiz lira para kazanmam lazım. Hani altmışın üzerine yüz altmışın üzerine kırk sekiz eklersen iki yüz sekiz lira. E, o zaman mesele bitti değil mi? iki yüz sekizi bakın şeye böldüğümde sekize sekiz kere iki on altı, yirmi altı T L'ye. Bakın yirmi altı T L'ye satman gerekiyor. Şimdi aslında bilmeyen bir insan şunu diyor. Ulan adam on altıya aldı, yirmi altıya satıyor. Eşek yüküyle para kazanıyor. Ama kazın ayağı öyle değil ki. Adam on kilogram sabun almış, sekiz kilograma düşmüş bak. Ve onu sen yirmi altı liradan satıyorsun. Ancak ve ancak yüzde otuz kar edebiliyorsun. E bunun elektriği var, suyu var, çalıştıranı var değil mi? Çalıştırdığın insan var, binanın kirası var. Devletin alacağı vergi var, yiyeceğin ceza var. Onun için yüzde otuz kar makul bir kar, hatta düşük bile sayılır arkadaşlar. Gelelim bir diğer örneğe. Bir kırtasiyeci aldığı defterden yüz bölü beşini yüzde on karla, bir bölü beşini yüzde otuz karla, kalanını ise yüzde kırk zararla satıyor. Buna göre defterin tümünü satışını elde ettiren karın yüzde kaç olduğunu hesaplayın. Tamam. üç bölü beşini x tane alsın, üç x bölü beşini tek parçada çözelim bunu da. Bakın yüzde on karla yüzde on bölü yüzde. Tamam. bir bölü beşini x bölü beşini yüzde otuz karla yüzde otuz bölü yüzde. E ne kaldı? üç x bölü beş, x bölü beş, dört x bölü beş, x bölü beş kaldı. Geri kalan x bölü beşini de yüzde kırk zararla, yani altmış bölü yüzde satmış. Toplam x tane ürün sattı. İşte ee, T bölü yüz. Ne kadar toplamda kar etti ya da zarar. İşte T'ye bakacağım. T ne çıkarsa, yüzün altında çıkarsa zarar, üstünde çıkarsa kar durumu. Bakın her tarafın yüzünü sadeleştirin. Bakın buralarda da yüz var, görüyor musun? Harika. Hatta şurayı biz beş ile çarpalım. Bu beşler de gitsin. Bakın şöyle. X'ler de gitti. Görüyor musun? üç çarpı yüz on üç yüz otuz artı yüz otuz artı altmış eşittir beş T. üç yüz otuz, dört yüz altmış, beş yüz yirmi yaptı. Eşittir beş T. beş yüz yirmiyi de beşe böldüğümüzde T eşittir kaç çıkar? yüz dört. Öyle mi yapıyor? yirmi, evet. Yani şahsın bu işten sadece yüzde dört neyi vardır? Kârı bakın.